Sıradaki konuğumuz dermatoloji dünyasından. Dermatoloji uzmanı Doktor Ekin Meşe Say bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dermatoloji dünyasından dedim ama biz dermatoloji dünyası ile ilgili konudan ziyade biraz teknoloji dünyası ile ilgili konuyu sağlık gündemine taşıyacağız. Lazerleri konuşacağız. Belki de dermatoloji en çok teknolojiden fayda alan, yarar alan branş oldu.
Evet.
Bütün lazerler dermatoloji için keşfediliyor <laughs> sanki. Dermatolojik tedavilere destek amacıyla kullanılıyor sanki. Bunlardan belki de şu an mevsim itibariyle yaz aylarında olduğumuz günlerde lekeyle ilgili düşünülen konu, kavram, hele bu yaz ayları bitsin, unuttuğum leke tedavisini bu sonbaharda mutlaka başlayacağım diyen hastalar biliyoruz, danışanlar hep duyuyoruz.
Evet. Öyle değil. Bu sonbaharda hallederim. Evet. Çoğu öyle. Evet.
Lekeyi giderebilmek amacıyla lazerle ne gibi tedaviler gerçekleştirebiliyoruz?
Açıkçası şöyle, kronik hastalık dedim. Genelde hastaların şöyle bir beklentisi de var. Kaç seansta gider? %100 geçer mi?
Evet, bu sorular
Bunları konuşmamak gerekiyor. Çünkü hiç tedavi etmezsek biz biliyoruz ki çok yaygın plaklarla tüm yüzü kaplayabilen yanaklarda ve alın bölgesinde burunu da saran çok keskin sınırlı bir koyu lekelerle gelebiliyor hastalar. Ki o aşamada aslında tedavi etmek gerçekten zor. Eskiden şunu biliyorduk bir de, lazerleri Haziran'dan sonra kapatıyorduk cihazları.
anahtarı kilitliyorduk hatta.
Aynen öyle, Eylül'de devam ederiz. Şeyi anladık bizler. Dozu düşürerekten hasta da eğer bilinçliyse, yani güneşin altında bronzlaşmaya çalışmayan, güneş korumasını, güneş koruyucu kremini kullanması bilincinde olan kişilerde aslında dozu düşürerek bizler Temmuz-Ağustos'ta da leke tedavisine devam ediyoruz.
Bu sayede lekeyi giderebilmek amacıyla renk hücrelerini bastırmak için, melanini bastırmak için kullanılan mezoterapilere destek amacıyla lazer ve sonrasında mezoterapiye geçilebiliniyor.
Melanini. Evet, önce lazer sonra mezoterapiler.
Peki lazerlerin görmediği yüz bölgesindeki sarı renkli tüyler, beyaz renkli.
Ya da beyaz, şöyle ince ve çok siyah olmayan tüylerden bahsedelim.
Şimdi lazer epilasyon teknolojilerinin kapsamının dışına çıkan alanlar.
Dışında kalıyor tabii.
Bu gibi durumlarda ne yapıyoruz?
Klasik epilasyonu genelde yüz bölgesindeki ince tüyler cevap almıyor. Şöyle de düşünmek lazım. Yüzünde tüy olmayan bayan yok. Bu çok yoğun olan polikistik over hastaları tabii ki onlarda daha kalın oluyor ama onun dışında çoğu bireyde zaten var. Lazerle sağladığımız şey o sırada atım yaptıktan sonra o kıl beyazlıyor.
2 hafta içerisinde de o kıl düşüyor. Bu hem ciltte bir aydınlanma görüntüsü hem cilt tonunda eşitlenmeyi sağlıyor hem de tüylerden kurtulmuş oluyoruz.
Peki ince kırışıklıklar.
İnce kırışıklıklar açıkçası yaşla birlikte, foto yaşlanmayla birlikte gördüğümüz bir durum. En çok da nerede oluyor? Göz çevresinde oluyor. Ne kadar krem kullansak da aslında ince kırışıklıklar kendini en çok göz çevresinde belli ediyor. Eğer sigara içiyorsak ağız çevresinde dikey kırışıklıklar şeklinde. Açıkçası 50 yaşından sonra da bütün yanakta da görebileceğimiz alanlar. Peki bunları nasıl tedavi edeceğiz? 4D tedavisi diyoruz biz buna. 4D'nin maksatı şu, cildin 4 tane tabakasına da etki eden bir lazer sistemi. Bunu niçin kullanıyoruz? Öncelikle ağız içinden başlıyoruz. Yani ağız içindeki mukozadan, yanak mukozasından başlıyoruz. Dudak iç kısmı da dahil. Aslında bu birinci stepte sadece hasta ısınma hissediyor. Öyle ağrı falan hissetmiyor. Amaç burada nazolabialden şikayet eden ve marionet bölgesinden şikayet eden hasta grubunda bu bölgedeki gençleştirmeyi sağlamak. İkinci stepte de bu sefer cildin üst tabakasında full face alımdan başlıyoruz. Çene, boyun da dahil olmak üzere antiinflamatuar etkili modalitemizi uyguluyoruz. Arkasından alt yüzde biliyorsun hepimizin bir tightening ihtiyacı var. Dokuyu, derin tabakayı ısıtan step de bu oluyor. Dördüncü basamakta da artık bu gözeneklerimizin genişlemiş olduğunu hepimiz biliyoruz. Üst tabakada peeling sağlayan bu sefer de erbiyum yakla tüm yüzde tarama yapıyoruz. Boyun da dahil bu arada.
Ve böylelikle cildin tüm tabakaları ve yüzün tüm bölgeleri bundan fayda alıyor.
Evet. Bütün tabakaları.
Peki Ekin Hocam, dolguyu eritir mi lazerler?
Onu zaten biz üçüncü stepte kontrollü bir şekilde dokuda ısı sağlıyoruz. Yani dolguyu eritecek kadar bir radyo frekanstaki enerjiyi verecek kadar öyle bir dozumuz yok.
Dolguyu önce yapalım, önce lazeri yapalım sonra dolgu yapalım mantığının dışında eğer yapılmış ise, yapılmış bir %1 dolgu uygulaması varsa çenede veya diğer bölgelerde,
Hiçbir sakıncası yok. Hiçbir sakınca yok. Ama şunu da söylemek lazım. Biz dolgu hastası bile olsa hacimlendirme gereken hastada eğer üstteki derimiz kalitesi kötüyse alta koyulan dolgu materyali çok da güzel durmuyor. Dolayısıyla cilt kalitesini arttırmak, sonrasında dolguyu koyacaksak çok daha güzel oluyor.
bu bahsettiğin lazerler yüksek teknolojiler.
Evet.
Bu uygulamalar hangi şartlarda yapılmalıdır?
Şöyle, hastanın muayenesi çok önemli. Gördüğümüz kahverengi lezyon ben mi, yani nevüs ailesinden mi? Onu öncelikle bir dermoskopik incelemeye alıyoruz. Eğer gerçekten bir melanostik ağ dediğimiz bir ağ görünümü varsa bizim ona lazer yapmamamız lazım zaten. Kesinlikle. Bu sefer hastayı takibe alıyoruz. Peki gördüğümüz kahverengi lezyon melazma mı yoksa çok yüzeyde görülen bir solar lentigo mu, çil mi? Bunları ayırt etmemiz gerekiyor. Çünkü hepsinin tedavide kullandığımız şeyleri de farklı, lazer tipleri de farklı.
Evet.
Önce lezyonun ne olduğunu tanımak zorundayız.
Ve bu lezyon hakikaten lazer için uygun mudur değil midir? Hastaya da bunları anlatmak gerekiyor.
Ağzına sağlık. O kadar da güzel bunları bizlere bilgi şeklinde, hap bilgi şeklinde verdin ki hangi dalga boyunu, hangi tedavide, hangi derinlikte ve hangi endikasyonda kullanılması gerektiğini ve bunun çok geniş çaplı bir altyapıya sahip, bilgiye sahip olması gerektiğini bize özetledin.
Hangi lezyonda? Evet, bilgi, deneyim.
Çok teşekkür ederim katıldığın için Ekin'cim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, sağlık gündemi tüm hızıyla devam ediyor.